Merhaba sevgili ve değerli kriminale ilgi duyan ailem. Kabus Fabrikası'na bugün de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz her şeye rağmen iyisinizdir. Sevgili arkadaşlar, kanalımıza gösterdiğiniz ilgiden ve destekten dolayı sizlere hepinize çok çok teşekkür ederim. Var olun, devamlı benimle olun ve desteklerinizin devamını dilerim tabii ki. Instagram'da da varım, orada iletişim daha kolay oluyor ve Spotify'da. Sevgili arkadaşlar, bugünkü konumuza hemen geçmek istiyorum. Ee, şöyle belirteyim size, çok önemli bir konu. Ben bugüne dek sizden hiç videomu paylaşın falan demedim. Bunu paylaşmanızı istiyorum. Hatta sizlere ben işte bu konuyu araştırırken hangi kaynaklardan yararlandıysam isterseniz onların e, videolarını veya işte yazdıklarını paylaşın. Çünkü çok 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 önemli, unutulmaması gereken, e, inanılmaz adaletsiz, güç kullanılarak e, adaletsizliğin oluşturulduğu bir konu. O yüzden çok önemli. Bugünlerde daha daha önemli. E, o yüzden sizden ben elimden geldiğince anlattım. E, mümkün olduğunca bilgileri kendimce size anlatacağım. Ve dediğim gibi çok çok önemli bir konu. Şimdi öğreneceksiniz. Totemimizi yapayım hemen. Diyorum ki lütfen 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 kabus fabrikası sevgi fabrikasına dönüşsün. Tüm canlar için, özellikle haycanlar ve çocuklar için. Evet, bunları belirttikten sonra hemen bugünkü korkunç olayımıza geçiyorum arkadaşlar. Gazeteci Sayın Suat Toktaş'ın YouTube kanalından, yine gazeteci Sayın Cevheri Güven'in YouTube kanalından ve Halk T V'den aldığım bilgilerin çoğunu sevgili arkadaşlar. Kimi anlatacağım bugün size? Nadira Kadirova'yı. Evet. Nadira'nın yaşadığı korkunç olaya geçmeden evvel Şirin Ünal'ı biraz tanımamız gerekiyor. Bu çok önemli. O yüzden hemen onunla başlıyorum konumuza. bin dokuz yüz elli dört doğumlu Şirin Ünal, bin dokuz yüz seksen dörtte Hava Harp Akademisi'ni bitirdikten sonra Silahlı Kuvvetler Akademisi'nden mezun olur. iki bin yılında Tuğgeneral, iki bin dörtte Tümgeneral rütbesine terfi eder. iki bin on yılında ise emekli edilir. Oda T V'den Müyesser Yıldız'ın iki Ekim iki bin on dokuzdaki yazısına göre Türk Silahlı Kuvvetleri'nden de taciz olaylarıyla alakalı emekli edilmiştir Şirin Ünal. Bu iddialarla alakalı Şirin Ünal'ın bugüne dek hiçbir açıklaması olmamıştır.
Kendisi Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görevdeyken AK Parti karşıtı söylemleriyle dikkat çekse de sonrasında AK Parti'ye katılıp oradan bugüne dek milletvekilliği yaptığı için aslında arka planda oynanan oyunların kanıtıdır bu. Cumhuriyet'ten Sayın Barış Terkoğlu'nun yedi Ekim iki bin on dokuzdaki yazısında Şirin Ünal'ın çok şanslı bir kişi olduğu yazar. Ne Ergenekon ne de Balyoz davalarında kendisine dokunulmuştur. Yani FETÖ bir tek kendisine kumpas kuramamıştır. Hatta on beş Temmuz günü darbenin merkezinden yara almadan kurtulmuştur Ünal. Hollywood filmlerindeki gibi diye belirtir Barış Terkoğlu. Etrafındaki patlamalardan, yıkımlardan hep son anda kurtulan kahramanlar gibi yani. Sadece bu olaylardan değil, bana göre taciz olaylarından da aynı şekilde kurtulmuştur. Yazının tamamını okumanızı tavsiye ederim. iki bin on bir genel seçimlerinde AK Parti'den İstanbul Milletvekili seçilen Ünal halen milletvekilliği yapmaktadır. Ancak iki bin yirmi üç seçimleri için milletvekilliği listesine alınmamıştır. iki bin on üç yılında kendisi hakkında yapılan ekşi sözlük yorumlarından ikisini sizlerle paylaşmak istiyorum. Mesela bir tanesinde biri e, çocuklarının yüzüne nasıl bakacak acaba diye yazmıştır. Ama bunu gezi eylemleri sırasındaki tepkilerinden dolayı yazmıştır. Yani iki bin on dokuz yılında çok daha korkunç bir olayla gündeme geleceğini bilmeden. Ve ayrıca şu yorumda vardır orada: hukuk ve demokrasinin biraz işlediği bir ülkede koltuğunda bir saat bile kalamayacak kişidir kendisi. Evet ve geçiyoruz talihsiz Nadira Kadirova'ya. Güçlünün güçsüzü ezdiği bir ülkede adaletin haklıdan yana değil, gücü bir şekilde elinde bulunduranlardan yana kullanıldığı gerçeğini tüm çıplaklığıyla gözümüze sokan bir olaydır bu arkadaşlar. Geleceği için daha iyi imkanlar dahilinde çalışarak, okuyarak ailesine faydalı olacağı hayaliyle Türkiye'ye gelmiştir. Özbekistan'dan Nadira Kadirova. Özbekistan'da liseye kadar eğitimini tamamlamış, kuaförlük yapmaya başlamıştır. Babası ise bir süre önce hastalanarak yaşamını yitirmiştir. Nadira, Türkiye'de bir döner restoranında çalışan ağabeyine Türkiye'ye gelerek çalışmak istediğini söylemiş, Türkiye'ye gelmiş, bir evde çalışmaya başlamış ve ardından maalesef ikinci ev olarak Şirin Ünal'ın evinde çalışmaya başlamıştır. Nadira hem Ünal'ın hasta eşine bakıyor hem de evin bazı işlerini yapıyordur. Aynı zamanda parasını biriktiriyor ve üniversite sınavlarına hazırlanıyordur. Hatta hazırlık için bir kursa bile yazılmıştır. Hayalinde hostes olmak vardır ve sonrasında evlenip Türkiye'de kalmak.
Ağabeyi Muhammed Ali, Nadira'yı çok sabırlı biri olarak tanımlar ve ekler. Aç kaldığımız günler oldu. Nadira'yla hep sıkıntılarla büyüdük. O kadar zorluk çekmesine ve zor bir hayat yaşamasına rağmen bir kez bile şikayet etmemiştir Nadira. Hep sabretti kardeşim. Çok masum biriydi. yirmi üç yaşındayken Nadira, yirmi üç Eylül iki bin on dokuzda tüm bu hedef ve hayalleri elinden alınacaktır. Ve kendi çocuklarının kıllarına zarar gelse kıyameti koparacak kişiler tarafından vicdansızca üzeri örtülecektir bu olayın. O akşam Şirin Ünal'a ait olan silahtan çıkan tek kurşunla yaşamını yitirmiştir gencecik Nadira. Olay çok çabuk intihar olarak adlandırılacaktır. Olay sırasında Ünal, eşi, küçük kızı ve bir yardımcı daha evdedir. Olay sonrasında ortaya çıkan fotoğraflar Nadira'nın odasında sehpanın, abajurun devrilmiş olduğunu, yani orada bir boğuşma olduğunu gösterse de Ankara Emniyet Müdürlüğü'nün yaptığı jet açıklamada olay yerindeki teknik incelemede intihar haricinde herhangi bir şüpheli durumun bulunmadığını, bir de geçmiş tarihli intihar eğilimi notları buldukları açıklamalarını yaparlar. Şimdi Nadira'nın abisi Muhammed Ali'nin olay gününe ilişkin anlatımını okuyorum size. Şirin Ünal beni aradı. Bizim evde bir silah kayboldu. Onu bulmaya çalışıyoruz dedi. Nadira sana getirmiş olabilir mi silahı diye sordu. Ben de benim silahla işim olmaz dedim. Daha sonra ise senin psikopat kardeşin silahımı alarak kendisini odaya kilitledi. Kapıyı açmıyor dedi. Hemen taksiye atlayıp gittim. Evin önünde polis ekipleri vardı. Beni içeri sokmadılar. Kardeşime ne oldu diye sorduğum bir polis sol elini kurşun sıyırmış dedi. O esnada Şirin Ünal ortaya çıktı ve psikopat, manyak kendini vurdu dedi. Şimdi nerede diye sorduğumda Bilkent Şehir Hastanesi'ne kaldırıldığını söyledi. Yanıma cüzdanımı bile almamıştım. Param yok dedim. Ünal polis ekiplerine dönüp şuna para verin taksiye binsin dedi. Polis çıkarıp elli lira verdi. O şekilde hastaneye gittim. Nadira ameliyata alınmıştı bile. Hastaneye vardıktan yirmi dakika sonra doktor kardeşini kaybettik dedi. Evet, yirmi üç yaşındaki genç kız ölmüş ve Ünal kişisi psikopat manyak kendini vurdu diyerek abisine bunu bildirmiştir. Ayrıca savcı bile hastanededir. Abi hastaneye gittiğinde Ünal'ın abiye silah sende demesiyle silahımla kendisini odaya kilitledi demesi, abi olay yerine geldiğinde kız kardeşinin hastanede olması ve hastanedeki polislerin abiye olay yeri fotoğraflarını göstermesi hem birçok çelişki barındırırken abiye çok sonra haber verildiğini de gösteriyordur aslında. Yani organize işlerdir bunlar.
Abi polise olay yerinin fotoğraflarını görmek istediğini söyler. Baktığı fotoğraflarda kız kardeşinin yüzü kırmızı sıvı içindedir. Ayrıca silahın bir yerde, şarjörün bir yerde olduğunu da görmüştür. Abinin yoğun ısrarı üzerine ancak polis eşliğinde kız kardeşini görmeye girebilecektir Muhammed ve o sırada da dikkatini çeken fotoğraftaki kız kardeşiyle orada yatan kız kardeşinin aynı olmadığıdır. Çünkü yüzü temizlenmiştir kız kardeşinin. Abi bir gün sonra Ünal'ın evine kız kardeşinin eşyalarını almaya gittiğinde Ünal abinin cebine para koymaya çalışacak, abi ise bunu reddedecektir. Oluşan baskılardan dolayı Türkiye'ye halen gelemeyen abi çektiği e, videolarla bu işin peşinin bırakılmamasını, bu olayın kesinlikle cinayet olduğunu, hatta kız kardeşinin darp edildikten sonra öldürüldüğünü düşündüğünü söyler. Bu videoyu ve annenin videosunu bu videonun sonuna ekleyeceğim. İzleyebilirsiniz arkadaşlar. Tabancayla alakalı da birçok çelişki vardır. Ayrıca abi Özbekistan'da polislerin bile tabanca taşımadığını, ailece tabancalarla hiçbir ilgilerinin olmadığını söyler. Kız kardeşi nasıl tabancayı alsındır da kendisini vursundur? Hiçbir bilgisi bile yoktur bu konuyla alakalı. Önce Çocuklar ve Kadınlar Derneği'nden Sayın Avukat Müjde Tozbey, gönüllü avukat olarak Nadira'nın davasını üstlenir ve şu açıklamayı yapar. Normalde bu tür şaibeli olayların aylarca araştırılması gerekirken maalesef Nadira'nın cesedi iki gün içinde Özbekistan'a ailesinin yanına gönderilmiştir. İki gün içinde otopsi raporu alınmış, Emniyet Müdürlüğü tarafından yetki aşımı dışında intihar açıklaması yapılmıştır. Oysa ki Türkiye'de adli tıptan bir raporun gelmesi altı ay bile sürebiliyorken iki gün içinde verilmiştir bu rapor. Ee, en çok şüphe uyandıran da bu durum olmuştur zaten. Bürokratik işlemlerin bu denli hızlandırılması, dosyanın iki gün içinde kapatılmaya çalışması, dosyanın aileye gösterilmemesi, otopsi raporunun aileye gösterilmemesi olağan durumlar değildir. Cinsel saldırı olup olmadığı da tespit edilmemiştir o dönem için. Daha doğrusu rapor edilmemiştir. Ama Nadira ölmeden bir gün evvel en iyi arkadaşına kendimi çok kötü hissediyorum, arkamdan geldi, kapıyı kilitledi, bana sarıldı, abimin yüzüne nasıl bakacağım diye söylemiş ve ağlamıştır. Ve böyle bir tanık varken savcılık bu iddia üzerinde bile durmamıştır. Kadının beyanı esastır ilkesine rağmen hiçbir çıkarı olmadan şahitlik yapan, olasılığı çok yüksek şahitliği esas almamıştır savcılık. Ankara Cumhuriyet Savcılığı bu iddialar üzerinde belgeli telefon görüşmesi üzerinde durmak yerine Türkiye'de ve Türkiye gibi ülkelerde bir kadına e, baskı uygulanabilecek bir şeyle baskı uygulamıştır şahide. Şöyle ki siz Nadira'nın üzerinden para mı kazanıyorsunuz? Siz Nadira'ya fuhuş mu yaptırıyorsunuz?
Diye soru sormuşlardır. Çok önemli bir şahide, yani arkadaşına Nadira'nın. Tabii ki bu suçlamaların amacı gücü kötüye kullanarak şahitlik edecek kişiyi korkutmak ve susturmaktır. Bir de yabancı bir ülkede yaşarken, yabancıyken sorulmuş sorulardır bunlar. Ayrıca Nadira fuhuş yaparken mi ölmüştür yoksa Şirin Ünal'ın evinde onun karısının bakımı için çalışırken mi ölmüştür? Nasıl bir sorudur bu? Bir de milletin vekili olarak seçilen kişinin evinde kaçak çalıştırılmıştır ayrıca Nadira. Sigortasız çalıştırılmıştır. Yani Nadira'nın dosyası hiçbir şekilde normal işlenmesi gerektiği gibi işlenmiyordur. Savcı kimseyi şüpheli olarak sorgulamamıştır bir kere. Beni çok üzen başka bir detay ise şahitlik yapan kişinin Nadira'nın bazı eşyalarını almak için Ünal'ın e, evine gittiğini anlatması ama Ünal'ın kızı tarafından eve alınmadığını söylemesidir. Her olayda zalimden alim doğduğunu ümit ediyorum ya, ama her olayda da maalesef böyle hayal kırıklığına uğruyorum. Yalnız birçok kadın cinayetinde uygulanan e, baskıya alışmış olan aslında avukat hanım bu kez pes edecek ve bu davada avukatlıktan ayrılacaktır. İkinci avukat Birol Öztürk ise ne dosyaya ulaşabilecektir ne de ailenin vekaletine. Sebebi ise Özbekistan'daki büyükelçiliğin tüm bu işlemlerde sorun çıkarmasıdır. Birol Öztürk ayrıca Şirin Ünal'ın şoförünün cenazeyle birlikte Özbekistan'a uçtuğunu, aileye baskı uyguladığını, basınla görüştürmediğini açıklar. Bu söylemleri Özbek basını da onaylayacaktır. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı altı Mart iki bin yirmide Kadirova'nın ölümünün intihar olduğuna hüküm getirerek dosyaya takipsizlik kararı verecektir. Bu karar sonrasında Nadira'nın davasını devralan Profesör Doktor Sayın Avukat İlyas Doğan dosyaya takipsizlik verilmesine karşılık Anayasa Mahkemesi'ne başvuracaktır. Bu dilekçede olay yeri tutanağının özensizliği vurgulanır. O tutanakta Kadirova'nın cesediyle tabanca arasında bir buçuk metre olduğu ve bu aslında bilinmesine, görülmesine rağmen hazırlanan krokide bu mesafenin elli yedi santime düşürüldüğü mesela. Ayrıca intihar eden genç kızın dört buçuk kilogram ağırlığındaki bir silahı kendisine o şekilde tutup sonrasında o mesafeye fırlatması da olağan değildir. Tutanakta Nadira'nın e, kalorifere sırtını dayadığı iddia edilmiştir. Ama fotoğrafta tabanca ile kalorifer arasında en az bir buçuk metre vardır ve bu mesafede elli yedi santime düşürülmüştür. Tutanakta duvardaki kurşun deliğinin seksen santimetre olduğu kaydedilmiş ancak videoda bu yükseklik yüz yirmi santim olarak tespit edilmiştir. Birçok detay ise atlanmıştır tutanakta. Avukat İlyas Doğan'ın dikkat çektiği çelişkiler arasında bir de şunlar vardır. E, tutanaklarda ateş açısı tespit edilmemiştir. Nadira'nın telefonunda birden fazla mesajın olmasına rağmen videoda buna yer verilmemiştir. Kırmızı sıvı birikintisinin devrilmiş sehpanın altında olması dikkat çekmesi gereken önemli bir detaydır. Pencere kenarındaki pervazdaki kırmızı sıvı izi açıklanmamıştır. Tabancanın çapı yazılmamış, ayrıca parmak izi örneği de alınmamıştır. Nadira'nın elinde ise atış artıklarının olmadığı tespit edilmiştir. Ve Nadira'nın kanında tecavüz amaçlı kullanılan bayıltıcı ilaç olarak bilinen ketamin bulunduğu da ifade edilir. Ayrıca Nadira'nın rahminde erkeklere özgü bir de materyal bulunur. Evdeki tek erkek ise Şirin Ünal'dır. Ama bunlar da dikkate alınmamıştır tutanakta. Tanık olarak ifadesi alınan kişilerin ifadesi ise Şirin Ünal'ın avukatı eşliğinde alınmıştır. Bu skandal aslında olayın intihar olmadığını güçlendiren yüzlerce noktadan sadece bir tanesidir. Olaydaki tutanak, iddialar ve işleyiş, hayatın ve yargı işleyişinin doğal akışına tamamen aykırıdır ve yapılan itiraz reddedilir. Kadirova'nın ölümüne ilişkin soruşturma bir davaya bile dönüşmeden kapatılmış olur böylece. Özbek basınında da yer alan haberlere göre Ünal'ın ifadesi dokuz gün sonra başsavcı yardımcısı tarafından alınmıştır. Söz konusu iddiaya göre Kadirova'nın hayatını kaybettiği gün Ünal başsavcı yardımcısını evine çağırmıştır. Ortaya çıkan günlüklerde şöyle yazmıştır Nadira. bir Eylül üniversiteye girme günü. Allah'ım lütfen girebilmem için tüm engelleri kaldır. Üniversiteye girmek, öğrenci olmak, hayatın lezzetini tatmak istiyorum. Kendi ayaklarımın üzerinde durmak istiyorum. Bugüne kadar ne yaptıysam ailem için yaptım. Bundan sonra da öyle olacak. Artık bu tarz işlerde daha fazla çalışmak istemiyorum. Ben okuyup büyük adam olacağım. Söz veriyorum annem. Hepinize ben bakacağım. Hepinizi koruyacağım. Çünkü ben kendime güveniyorum. Hostes olmamı istersin ya, hostes de olacağım, bak gör. Evet, ne kadar da depresyonda olan bir kız değil mi? Evet, değil. Aslında çok fazla günlüğü olduğu ortaya çıkar Nadira'nın ama sadece birkaç tanesi ele geçirilmiştir. Ayrıca ölmeseydi bir gün sonra dershaneye de başlayacaktır Nadira. Şimdi Ünal'ın meclisteki açıklamasını okuyorum size. Son iki üç aydır psikolojik durumunda bozulmayı fark edince ikinci elemanı aldık. Onu göndermeden kendisini gönderdi. Olayın beşinci dakikasında polisimiz, ambulansımız ve itfaiyemiz geldi. Biz onlar gelinceye kadar küçük kızımla birlikte kendisini kilitleyip intihar ettiği odanın kapısını kırmaya çalıştık. Omzum halen ağrıyor.
Ama başarılı olamadık maalesef. üç dört polisimiz kapıyı açtı, hemen sedyeye koyup hastaneye kaldırdılar. Yarım saat sonra Ankara Emniyet Müdürümüz yanımızdaydı. Birkaç dakika sonra da nöbetçi savcımız yanımızdaydı. Ben her ikisine elimden gelen bütün kolaylığı göstereceğimi söyledim. Birincisi, aylardır psikolojik rahatsızlığı olan bir kızı hala yanında çalıştırıyormuş. Hatta meclise bile yanında götürüyormuş. İkincisi, biz onu göndermeden kendisini gönderdi. Duyduğum en korkunç, en ruhsuzca açıklamalardan biri. Ve açıklamaya küçük kızıyla birlikte e, kapıyı açmaya çalışmasını belirtiyor ve omuzcuğunun da hala ağrıdığını, işte bunların hepsi de olayı e, böyle biraz insanların böyle vicdanına dokunmaya çalışma e, çabasını da gösteriyor. Abi Muhammed, ilerleme kaydetmeyen dava ile ilgili Şirin Ünal'ın milletvekili olmasından dolayı mı bu olayın bu hale geldiğini sorar. Evet, ben de cevap veriyorum. Evet, o yüzden. Anne ise kızının mezarı başında ağlarken, haksızlığa isyan ederken görüntülense de haksızlık ve adaletsizlik bugüne dek devam ediyordur. Özbek milletvekilleri Resul Koşerbayev ve Bekzat Artikov meclise sundukları kararname talebinde Dışişleri Bakanlığı'nın yurt dışında okuyan ve çalışan Özbekistan vatandaşlarını yeterince korumadığı ve yeni kararlar alınması gerektiğini belirtmişlerdir. Ve yine Ekşi Sözlük'te okuduğum şu sözle bu trajik olayı bitiriyorum arkadaşlar. Nadira'nın ölümü pislenmiş ve çürümüş yüreklere asla sızlatmayacaktır. Evet. Maalesef ki buna katılmak zorundayım arkadaşlar. Maalesef ki neden e, bir şekilde maddi güce, hep de böyle dürüstlükle falan değil, ulaşmış insanların kendilerinin hayatlarının, çocuklarının hayatlarının çok çok kıymetli olduğu, diğer hayatların bu kadar önemsiz ve kıymetsiz olduğunu hiçbir zaman anlayamayacağım. Gerçi ben böyle insanlar için şöyle de düşünüyorum arkadaşlar. Eğer menfaatlerine kendi çocukları bile ters düşerse onları bile ortadan kaldırabilecek insanlar bunlar diye düşünüyorum. Evet, e, zavallı o güzelim Nadira'nın hazin sonu, talihsizliği, e, umuyorum ki, diliyorum hem aile için, bizim bu kadar içimiz yanıyorsa, hem bu tüm adaletsizliklere örnek olması açısından e, Nadira'nın ruhu huzur bulsun, adalet yerini bulsun ki Nadira'nın ruhu da huzur bulsun. Bunu böyle canı gönülden diliyorum. Ve bu haksızlıkların, bu gücü kötüye kullanmaların, bu liyakatsizliklerin sona ermesini diliyorum. Evet, bu korkunç e, olayı anlattım bugün sizlere. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuza dek kendinize iyi bakın, çevrenize iyi bakın, görün görelim. Antenleri hep açık tutalım. Hoşça kalın.
Kardeşimin öldürdüğün odada, odada görüyorsunuz bütün deliller, bütün görüntüler ortada olduğu halde, yani orada odada biliyorsunuz gördünüz yani gerçekler her şeyi. Odada boğuşmalar olduğunu, kardeşimin derp ettikleri, sehpalar ters çevrilmesi, her şey her şey, bütün olayları, bütün delilleri, oradaki bütün delilleri aslında devletin elinde olmalıdır, değil mi? Devletin elinde, elinde olmalıdır. Oradaki çarşaflar, kan lekesi olan halılar, kardeşimin yatağındaki bütün çarşaflardır, şunlardır. Orada kim girdi, kim çıktı, bütün hiçbir şekilde hiç kimsenin şeysi incelenmedi. Oradaki evde kim vardı, kim yoktu, cep telefonları incelemediği, acil duruma aradıkları, ekipmanlara, hastane ekiplerine aradıkları hiçbir şekilde e, şey yapmadılar. İnceleme yapmıyorlar. Niye? Çünkü sağ olsun İstanbul Milletvekili A K P'li Şirinünal kendi makamını kullanarak, kendi iktidarlığını kullanarak herkes de, doktorlarda, bütün hastanedeki doktorlarda, Emniyet Müdürlüğü'nü, Türkiye Cumhuriyet Savcılığını, adli tıp uzmanlarını, bütün herkese, her şeyini, herkese kendi ellerindeki haram paralarla satın aldığı belli. Bir cinayet olduğu da belli. Açık ve net. Yüzde yüz yani. Gerçekten utanmazlar. Allah'tan korkmaz, kullardan utanmazlar diyorlar bunları. Bir de neymiş? Biz sinirimizi bir de küfür edince küfür etmeyin, bir de dava açıyorlar yani. Gerçekten yazıklar olsun. Benim bacımı öldürüyorlar, taciz edip öldürüyorlar, derp edip. Bir de neymiş, biz buna küfür edemeymişmiş. Milletvekilinin dokunulmazlığı varmış diyor. Yani gerçekten yazıklar olsun diyorum yani böyle bir milletvekiline. Gerçekten yazıklar olsun. Allah kahretsin yani.
<laughs> Qotil Şirinünal, sani bu dunyoda yashashga haqqing yo'q. Allohim sani jazoingni bersin. San qotilni, san mani qizimni o'ldirding, o'ldirding san mani qizimni, farishtaday go'zal malak qizimni san o'ldirding. Alloh sani jazoingni bersin, ey Şirinünal. San qotilsan, san qotil, qotilsan san.